Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle müthiş bir oyun oynayacağız. Oo, çok heyecanlıyım ben. Ama bundan önce yine sizden bir şey isteyeceğim. Koskocaman bir aile olmak için yardımınıza ihtiyacım var. Eğer kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Hazırsınız o zaman başlayalım. Bakalım bakalım bugün ne öğreneceğiz? Uh-oh, bugün bazı hayvanları öğreneceğiz. Ne kadar değişik bir şeymiş bu. He, bu bir çark çocuklar. Bana diyor ki gelen hayvanın ses taklidini yap diyor. Hmm, şöyle yapalım mı? Ben çarkı çevireyim. Hangisi gelirse onun özelliklerini söyleyeyim. Siz de bana oradan sesinin taklidini yapın, olur mu? Size çok güveniyorum ben. Bence çok şahane seslerini çıkartacaksınız bu hayvanların. Hadi bakalım başlayalım. Ops. Oo, çok merak ediyorum ne çıkacak ne çıkacak. Papam. Ay, bu hayvanımızın adı ne sevgili çocuklar? Bu hayvanımızın adı maymun. Peki maymunlar nerelerde yaşar? Ormanlarda yaşar. Ağaçların üzerinde yaşar genelde, öyle değil mi? Tabii ki bu hayvanları hayvanat bahçelerinde de görebilirsiniz. Ama asıl yaşam alanları neresi sevgili çocuklar? Ormanlar. Ve hadi bana söyleyin bakalım en çok sevdikleri meyve hangisi? Hmm, ben söyleyeyim mi? Biliyorum siz de biliyorsunuz ama beraber söyleyelim. Muz tabii ki, değil mi? Maymunlar muz yemeye bayılır. Hadi bakalım ortadan kaldıralım. Siz de bana sesini çıkartın bakalım oradan. Hem de zıplaya zıplaya. Kaldırdım. Sıradaki çevirelim mi? Uuu, çeviriyorum. Tak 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 tak, ne geldi ne geldi? Ay ay ay, sapsarı bir ne geldi sevgili çocuklar? Civciv geldi. Bu hayvanımızın adı civciv. Peki civcivler kimin yavrusu çocuklar? Tavuğun yavrusu, öyle değil mi? Tavukların yavruları böyle sapsarı civcivler olur. Peki civcivler nereden çıkar? Yumurtadan çıkar, öyle değil mi? Tavuklar yumurtlar. Eğer üzerinde oturup bir süre beklerlerse çocuklar, bir süre dediğim böyle birkaç gün falan, o zaman içlerinden ne çıkıyor? Böyle sevimli sevimli civcivler çıkıyor. Peki sevgili çocuklarım, civcivler neyle beslenir? Civcivler buğdayla beslenir, arpayla beslenir, mısırla beslenir. Tık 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 yerler onu. Hadi bakalım bana, siz de bana oradan civcivlerin sesini çıkarın bakalım. Biliyorum çok iyi başarırsınız siz. Çıkardınız mı? O zaman ortadan kaldıralım. Tak tak tak. Sıradaki geliyor. Huu, döndürdük. Çok eğlenceli.
Bakıyorum, bakıyorum. Ay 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 ay, bu ne tatlılık böyle. Bu bir ne sevgili çocuklar? Bizim can dostlarımız köpekler, öyle değil mi? E köpek biliyorsunuz zaten. Artık sokakta da yaşıyorlar, evlerimizde de yaşıyorlar. Onları biz neyle besliyoruz çocuklar? Genelde köpek mamaları falan var. Ama en çok köpekler ne seviyor? Hadi bana söyleyin. Duyamadım. Söyleyin bakalım. Kemik seviyor, öyle değil mi köpekler? Köpekler kemik yemeye, kemiği kemirmeye bayılırlar. Bana oradan köpeğin sesini söyler misiniz? Çıkartır mısınız? Yapın bakalım taklidini. Duyuyorum ben sizi buradan. Hissediyorum ben sizi. Evet, çıkardınız mı? O zaman ortadan kaldıralım. Çok az kaldı. Çeviriyorum. Hop. Geliyor, geliyor, geliyor. Tak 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 tak. Wow. Bu bir ne çocuklar? Aslan. Hadi bana söyleyin, aslanlar nerede yaşar? Yardım edeyim mi size? Siz de biliyorsunuz ama ben yine de hatırlatayım. Aslanlar sevgili çocuklar ormanda yaşar. Hatta aslanlar için bir şey söylenir. Ormanların kralı denir aslan için. Böyle biraz ürkütücüdür, diğer hayvanlar onu o şekilde görür. Böyle pençelerini atar, pençelerini kaldırır. Ama siz de onun nasıl ses çıkardığını çok iyi biliyorsunuz, öyle değil mi? Hadi bakalım bana aslanın çıkardığı sesi yapar mısınız? Yaptınız mı? Hadi o zaman kaldıralım. O ortadan kaldırdık. Oradan arkadan atımız da kişniyor. Hazırsak hops. Çevirdim, çevirdim, çevirdim. Ne çıkacak acaba? Ne çıkacak acaba? Aa, aa, aa. Ay, bu ne çocuklar? Bu ne? Hadi bana söyleyin. Evet, doğru bildiniz. Bu bir inek. Öyle değil mi çocuklar? Peki inekler nerelerde yaşar? İnekler çiftliklerde yaşar. Çünkü biz inekleri besleyip onların neyinden faydalanıyoruz çocuklar? Etinden ve sütünden faydalanıyoruz. Sütünden peki neler yapıyoruz? O sütü güzel güzel kaynatıp içiyoruz. Sonracığıma onunla peynir yapıyoruz, yiyoruz. Kemiklerimizin güçlenmesi için yoğurt yiyoruz. Mutlaka bunları yiyin, olur mu? O yoğurttan ayranlar yapıyoruz. Annelerimiz bazen çok güzel çorbalar yapar. Mutlaka hepsini yiyoruz. O yüzden ineklere karşı ayrı bir minnettarlığımız var bence, öyle değil mi? Bize çok faydalılar çünkü. Peki hadi bakalım, inek nasıl ses çıkarıyordu sevgili çocuklar? Çıkarın, ben sizi burada bekliyorum. Çıkardık mı? O zaman ortadan kaldıralım. Tak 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 tak. Geliyor. Huu, döndürdüm.
Aa, ne geldi? Ay şu sevimliliğe bakın. Çocuklar, fil geldi, fil. Bu hayvanın adı fil. Upuzun bir hortumu var ve filler suya bayılır çocuklar. Suyun içinde oynamaya, o hortumları da suları alıp foşur foşur kendilerini yıkamaya bayılırlar. Peki fillerle ilgili size iki tane bilgi vereyim mi çocuklar? Birincisi filler Afrika'da yaşar. Hatta üç bilgi. Birincisi filler Afrika'da yaşar. Sürüler halinde yaşarlar genelde. Asya'da da yaşayan filler var tabii ki. Peki bu fillerin bir özelliği var. Nedir biliyor musunuz? Zıplayamayan tek hayvandır fil. Hiç asla zıplayamaz. Ağırlığından dolayı mıdır, başka bir şeyden dolayı mıdır ben bilmem. Ama zıplayamayan tek hayvan fildir. Bir şey daha var. Dünyanın en ağır hayvanlarından bir tanesidir filler. Ne dedik filler için? Dedik ki suyu çok severler. Afrika'da ve Asya'da, Hindistan'da filan da yaşarlar çünkü bu filler yaşarlar dedik. Sonra dedik ki biz onlar için zıplayamayan tek hayvandır ve çok ağır hayvanlardır diye söyledik. Filin nasıl ses çıkardığını biliyorsunuz öyle değil mi? Hadi çıkarın bakalım, sizi bekliyorum ben. Evet, çıkardık mı? O zaman kaldıralım ortadan. Geliyor, geliyor, geliyor. Oo, çevirdim, çevirdim çarkımı. Tak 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 tak. Ne geldi? <gasps> Çok merak ediyorum. Kedi geldi. Ay, bunu çok yakından tanıyorsunuz öyle değil mi çocuklar? Sevimli kedilerimizi. Onlar da bizim can dostumuz. Onları da evde bazen besliyoruz öyle değil mi? Evcil hayvanlardır kediler ve onların da en çok sevdiği yiyeceklerden bir tanesi nedir? Süttür. Süte bayılır kediler. Hadi bakalım, kedinin sesinin ne olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz. Bana bir kedi taklidi yapın bakalım. Duyamadım. Aa, duymaya başladım sanki nasıl ses çıkardığınızı. Hadi bakalım. Çıkardıysanız o zaman sesini ortadan kaldıralım. Evine yolladık kediyi de. İki tane kaldı. Çocuklar, çeviriyorum. Acaba hangisi gelecek? Arı mı kuş mu? Arı mı kuş mu? Arı mı kuş mu? Dön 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 dön. Tatam. Sevimli mi sevimli ne geldi? Kuş geldi. Çocuklar, kuşlar dünyanın en güzel hayvanlarından bir tanesidir. Peki kuşlar nerede yaşar? Hadi bana söyleyin. Kuşlar ağaçlarda yaşar ya da kuş yuvaları vardır, orada yaşar çocuklar. Kuşların bir kısmı kış aylarında pek sevmez. O zamanlarda ne yaparlar biliyor musunuz? Sıcak yerlere göç ederler kuşlar. Peki kuşlar neyle beslenir? Minik solucanlarla beslenirler. Onlar da böyle yemlerle beslenir. Bazıları ağaç tohumlarıyla falan beslenen kuşlar da vardır biliyor musunuz? Küçük küçük börtü böcekle beslenir kuşlar. Çok da güzel ses çıkarırlar. Ben bayılıyorum. Özellikle böyle yemyeşil ağaçların olduğu bir yere gittiğinizde onların sesini çok çok duyarsınız.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bizim balkonda iki tane kuş yuva yaptı biliyor musunuz? Ve yıllardır bizimle beraber yaşıyorlar. Biz de onlara hiç dokunmadık. Orada yavruluyorlar. Yavruları uçup başka yerlere gidiyor. Sonra yeniden yavruluyorlar. E onlarla da artık bir aile olduk. Kuşun sesini çıkardığınıza göre o zaman ne yapıyorum? Yolluyorum. Bir tane kaldı. Ama yine de çevireyim mi? Tatam. Eğlenceli çünkü. Oy. Gel gel arıcık buraya. Tamam geldi. Evet, vız vız arı. Zaten ben sesini çıkardım bile, ipucu verdim. Çocuklar size bir şey söyleyeyim mi? Bu konuda çok ciddiyim. Arılar dünyadaki en önemli hayvanların başında geliyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü arılar olmazsa hayat da olmaz. Su kadar önemlidir arılar sevgili çocuklar. O yüzden sakın ola arıları öldürmeyin, olur mu? Arılar çiçeklerdeki o polenleri başka çiçeklere taşıyıp meyve ve sebzelerimizin oluşmasını sağlıyor. Eğer arılar olmazsa o yediğimiz salatalıkları, domatesleri biz yiyemeyiz ki. O çiçeklerden çünkü meyve ve sebze oluşmaz. O yüzden arılara çok dikkat ediyoruz. Üstüne üstlük bize müthiş bir besin yapıyorlar. Nedir bu? Bal yapıyorlar, öyle değil mi çocuklar? O yüzden arıları lütfen çok sevelim ve onlara zarar vermeyelim. Ee, siz onlara zarar vermeye kalkışmazsanız emin olun onlar da iğnelerini size batırmazlar. Buna dikkat edelim, olur mu? Peki arılar nasıl ses çıkarır? Bunu beraber yapalım mı? Vız vız vız. Hatta bir şarkısı var biliyorsunuz değil mi? Arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Değil mi? Evet, aynen öyle. Arı vız vız diye ses çıkarıyordu. Teşekkür ediyorum ben hepinize. Bana... Oy. Heh, tamam oldu şimdi. Bana bu güzel oyunda eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Böyle güzel videoların gelmesi için ne yapıyorduk sevgili çocuklar? Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere, bay bay.